bin T L. beş yüz lira bunu alıyorum. Orada bir alana bir bedava var. Orada yüz. Abi beş yüz lira neye vermiyoruz ki ya?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Buradan bir şey almadan çıkarsan var ya, yaparım. Sinirlenirim. Bir şey bulacağım. Çok az kaldı. Hissediyorum. O almak istediğim şeye yaklaşıyorum. Alıyorum. Bunu, bunu, bunu almam lazım. yirmi beş tişörtleri. Bunlar da üç yüz elli lira. Bence yirmi beş tişört almayın. Zaten her sene rakam değişiyor arkadaşlar. Hani her sene rakam değiştiği için de almayın. Böyle üç yüz elli lira. Öbür sene bir daha üç yüz elli lira vermek zorunda kalırsınız yani. O yüzden alayım mı? Sence ne diyorsun? Gerçekleri tarih yazar. Tarihi de Galatasaray. Ayakkabılar bir alana bir bedava.
Ne diyorsun ya?
yüzüncü yıl forması bin sekiz yüz lira. Ama Kuzey Altı ineceğim buna. <laughs> Çok iyi değil mi ya?
Evet, bayağı güzelmiş.